Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız havalar sıcaklaşınca tatile çıktılar değerli izleyicilerim. Birlikte tatile çıktılar. Sizler de sevilen oyuncularımızı birlikte romantik zaman geçirmelerini istiyorsanız yorumlar kısmında bizlere bildirebilirsiniz değerli izleyicilerim. Videolarımızı severek izlediğiniz hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.